Her yer simsiyah mı böyle?
Heh, şimdi oldu.
Ya demek ki sen bir şeyi... Abi sen o pusulaya sağ tık mı yapmıştın daha önceden?
Ama
Demek ki sağ tık yapmışsın abi, yok deme.
şimdi hareket de edemiyorum.
Vallahi sizin kralı aldım ben. Götürdüm. Bizim kralı var ya, şu anda biz 2-3 kişi tek sizin mekana dalıyoruz.
Özgür sen şimdi...
Çünkü 5 kişi mi ne full bizim kral savunuyor. Yani kralın yanından ayrılmıyorlar. Anne kuzuları, anne satayım ben.
Aa oldu lan sonunda.
Ah be, sonunda zevki gelecek sana da. Allah. Abi şu anda Indians 1 yazıyor ya. O bir de benden geldi.
Hı hı.
Aha seni gördüm. Aha, ağzına sıçacağım ha. Aha tek tek gelin lan. Senin adam beni alıyor lan. Sen, aha öleceğim öleceğim öldüm. Tamam öldüm. Bakalım kaç kişi bir. Aa baksana kral burada gizlenme iksiri falan. Aa kral götürecekler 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 götürecekler. Bırak lan kralı, bırak lan. Ah vallahi aldım birini. Kral gidiyor herhalde lan bizim. Kral gidiyor. Kralı tutun lan kralı. Gidiyor lan gidiyor lan kral gidiyor. Gitmiyor lan herhalde. Aynen aynen gitmiyor. Aha sizin kral. Abi bu da 2 olacak.
Allah belanı ya. Niye buraya geldin sen? Aa,
Aha sizin kralı 2 aldım kucağıma gidiyorum. Gidiyorum sizin kralı aldım kucağıma gidiyorum. Yani arkadaşlar çok iyi bir şey oldu. Bu ilk elden de ilk ele de 1000 çeker. Yani çok iyi oynuyorum şu an. Kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Çıkmaza gelirsem babayı yerim yani, onu da söyleyeyim de. Aha geldik. Tamamdır. Evet, kendi takımıma 2 puanı da ben verdim. Hani lan? Kral yok mu lan? Lan kral inmiş ya. Aha Mitch Class.
Allah belanı ya.
Mitch Class'ın ağzına tükürüyorum. Aha Mitch Class benim ağzına tükürdü.
Allah.
Abi biz burada doğuyoruz. Kaçma kaçma sen. Vurulacak. Uy sana çaktım. Uy ikinciyi çaktım.
Gidiyor. Ay.
Uy ben öldürdüm. Harbi diyorum sana iyi çaktım ama. Gel buraya.
Aa 2-1 lan.
Aha bizim kralı aldı. Bizim kralı aldı. Kral kral. Son anda kurtaracağım kralı. Kurtar lan, ölme ölme ölme, ölmeyeyim ölmeyeyim. Amına. Abi ya yardım et diyeceğim de sen bizim kralı ne yapacaksın? Kral gidiyor lan, geri zekalılar. Ah. Gitti. Aa Indian 2'ymiş lan. Ha bak abi lag'den dolayı gözükmemiş.
Biz niye bir olduk ayıptır sonra.
Ya demek ki götürdüler. Aa şimdi bir tane daha götürüyorlar size, ha söyleyeyim. Herhalde ama. Ya o bir şimdiki bir. Götürdükleri bir. Veya değil. Adam.
Abi bizim kral niye sizin bölgeye geliyor ya?
Aha sizin kral. Abi onu bana sormayacaksın işte. Vallahi sizin kralı gördüm, sıçacağım ağzına. Gel buraya. Sizin kral. Aldım. Aldım götürüyorum. Aldım kucağıma götürüyorum vallahi sizin kralı.
Lan koşsana ya. Heh, şimdi koştu. Ah. Bak bak abi, bizim takımı full ben alıyorum ya.
Öldüm.
Harbi diyorum bak. Al 3 oldu Indians.
Allah belanı versin kral ya.
<laughs> Abi sizin kralları full ben aldım full. Aha gidiyor kral, bizim kral gidiyor. Hadi isabetli atış yap be bir tane de. Vur lan hadi. Vurdum lan. Yok be, gitmemiştir o. Abi var ya, şu anda bizim takımda en iyi oynayan benim.
Oğlum.
Çünkü Indianslar 3 puanda şu anda. 3 puanda 3'ünü de ben getirdim bizim takıma. Sizin adamlar hep yolu karıştırıyor ya. Bak onu da söyleyeyim çünkü gördüm. İki defa bizim kralı götürdüklerini gördüm. Ama hiç
Bizim kral şu anda sizin kralı aldık ya.
<coughs> biliyorum 2 oldunuz. Şimdi olacaksınız yani. Oha, kaleye koruma bile koymuşlar.
Evet o.
O da kız ama. Ya kızlar oynamayı mı biliyor ya? İzleyen kız varsa üstüne almasın. <laughs>
Yani.
Ama yani o kız oynamayı bilmiyor. O kız oynamayı bilmiyor. Onu söyleyeyim. Bakıyor.
Ne oldu lan? Oyun şimdi.
Aa, biraz kastı. Düzeldi.
Aynen.
Evet. Aha, aha sizin kral. Aha ben üstten sizin adamlara sık. Aa, aşağı düşürdüler.
Ne oluyor lan? Ben de oyun donup donup geliyor ya.
Aa.
Çok değişik şeyler oluyor.
Bekle bekle, sizin kralı götürüyoruz.
Adamı aldım lan. Oyun lag'a girdi, adamınızı aldım.
Abi sizin kralı götürüyoruz biz. Sen neyin kafasındasın? Aha kralı ana önde öldürdüler bizim kralı götüren adamı. Herhalde.
Yo yaşıyor. Ben vuruyordum da.
Aha salak kaçıyor. Sensin o herhalde. Indians 4 olacak. Şimdi eğer götürdüyse kralı. Aha bizim kral gidiyor lan.
Aa ben kurtardım bizimkileri.
Bizim kralı da ben kurtardım vallahi bu sefer.
Vallahi kurtardım.
Ananın kaşları kara. Bırak lan kralı. Ya abi kralı geliyor geliyor biri geliyor geliyor bizim krala doğru gidiyor. Ama arkasında koruma falan da vardır inşallah kralın. Heh, varmış 3 kendi. Oha. Ve yes, Indians win. Arkadaşlar ben bu iki el boyunca hep Indians oldum. Şansımıza Ömer de
Bir el daha atalım, belki birlikte oluruz ya.
yok abi, yani video uzayacak. Şimdi bu videonun hemen ardından sen öyle dedin diye diğer videoyu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.